Selamlar herkese, hoş geldiniz. Bugün Başakşehir Galatasaray maçını konuşacağız. Maçla ilgili konuşacak çok fazla şey var. O yüzden zaman kaybetmeden başlayalım. Açıkçası Başakşehir benim beklediğimden biraz daha kötüydü. Bunun bence iki tane sebebi var. Birincisi Okan Buruk'un maça iyi hazırlanması. Yani Galatasaray'ın gerçekten iyi bir top oynaması. İkincisi Çağdaş Atan'ın henüz Başakşehir'in başında ikinci maçı olması. Dolayısıyla takım uyumu pek yakalanmış değil Başakşehir'de. Örneğin bu maç senaryosu olarak söylüyorum, genel olarak söylemiyorum. Çağdaş Atan bu maça Başakşehir'e değil de Kayserispor'la çıksaydı belki de daha çok zorlayabilirdi Galatasaray'ı. Tabii tek sıkıntı Başakşehir'de Çağdaş Atan hocanın uyum sağlayamaması ve takım adaptasyonu değil. Bence hocanın da birkaç hatası vardı. Örneğin İstanbulspor karşısında bu kadar iyi bir oyun ortaya koyduktan sonra bu maça apayrı bir plan yapmak ve 11'i ciddi manada bozmak. 11'i bozmasından kastım şu: takımın yetenek seviyesi, yetenek baremi özellikle pas anlamında ciddi şekilde düşüş yaşamış. Dolayısıyla Galatasaray baskısından hiçbir şekilde kurtulamadı. Tabii ki bunda uyumun da etkisi var ama özellikle Deniz Türüç gibi isimleri sahadan almayarak o pas kalitesini biraz daha yükseltebilirdi. Sonuçta Deniz Türüç maç önü analiz videosunda da anlattığım gibi hem oradaki direnci sağlayan isim hem de pas kalitesini sağlayan isimdi. Ama hocanın takdiri bu yönde olmuş. Farklı bir 11 kullandı Çağdaş Hoca ki bu da bence maçtaki hatalarından biriydi. Maç esnasında benim aklıma bir şey geldi. Belki dedim Çağdaş Atan Hoca bu maça özel bir plan uygulamış, bir tuzak uygulamıştır. Geçen seneki Galatasaray maçları gibi. O da şu benim aklıma gelen. Zaten Galatasaray'ın ön alan presi yapacağı biliniyordu. O ilk 11'inden de bu presin ne kadar sert olacağı anlaşıldı. Davinson Sanchez'le, Barış Alper'le, Tete ile. Bir de Şampiyonlar Ligi dönüşünde yorgun olan bir Galatasaray var. Ben de kendi kendime şöyle düşündüm. Belki dedim Çağdaş Hoca ilk 30 dakika ve ilk 45 dakika Galatasaray'ın bu baskısını biraz daha tutup maçı en azından 0-0'da tutarak belki de Galatasaray'ın yorgun olduğu bir anda saldırmayı düşündü diye planladım. Ama Çağdaş Hoca az önce anlattığım gibi yetenek baremini o kadar düşük tuttu ki Başakşehir oyunun herhangi bir bölümünde etkili olamadı. Aslında Çağdaş Atan maç sonunda yaptığı açıklamalarda benim düşündüğümü söyledi aslında. İkinci yarıya farklı başlayacaktık ama hemen golü yiyince bunu yapamadık dedi. Tabii bir de Galatasaray tarafını konuşmakta fayda var. Çünkü taraftar ikiye bölünmüş durumda. Kimisi diyor ki biz iyi top oynuyoruz, maçları kazanıyoruz. Kimisi diyor ki maçları kazanıyoruz ama kötü oynuyoruz. Kalitemize veya şansımızla kazanıyoruz. İki tarafın da haklı olduğu sebepler var aslında. Bunun detaylarına girmekte fayda var. Galatasaray gibi önüne basan, full saha baskı yapan, tempolu oynayan takımların bazı gereklilikleri var. Bunlardan biri yüksek uyum içerisinde olmaları, diğeri de fizik kalite. Galatasaray henüz ikisini de oturtabilmiş değil. Bunda da tabii ki bazı etmenler var. Transferler gecikti. 3 günde bir maça çıkılıyor. 11'ler değişmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla hem fizik kalite oturmakta biraz daha zaman alıyor, hem de ilk 11'in oturması, yani takımın uyumunun oturması biraz daha zaman alıyor. Tabii Galatasaray bu süreçte kalitesiyle maçlarını kazanabilir. Çünkü Galatasaray gerçekten kaliteli bir kadro kurdu. İyi bir kadro kurdu. Bir şekilde topu oraya getirdikten sonra işte bugün Ziyech'in attığı gol gibi, Tete'nin yaptığı asist gibi, işte Kopenhag maçındaki Tete'nin performansı gibi bir şekilde topu kaleye sokmayı başarıyorlar. Mesela daha farklı bir şey söyleyeceğim size. Garip bir şey, biraz daha radikal bir şey söyleyeceğim.
size. Ama bu söylediğimi iyi dinlemeye çalışın rica ediyorum sizden. Ben de tane tane yavaş yavaş konuşmaya gayret edeceğim. Bence Galatasaray savunma organizasyonu olarak, savunma kalitesi veya takım savunması olarak söylemiyorum bunu. Savunma organizasyonu olarak ligdeki en kötü 5-6 takımdan biri bence. Bunun da bazı sebepleri var. Az önce anlattığım gibi uyum var. Bir de şöyle düşünün. Ben size hemen Başakşehir maçından bir örnek göstereceğim. Galatasaray ön alanda basıyor. Çünkü topun kendisine kalmasını istiyor. Top Galatasaray'da kaldığı zaman atakları o kadar hızlı sonuçlandırıyorlar ki top duvara çarpıp geri döner gibi savunmaya geri dönüyor. Şimdi ön alanda basan takım mecburen savunmasını öne çıkartmak, biraz daha yükseğe çıkartmak zorunda. Çünkü başka türlü full sağ baskı veya ön alanda baskı yapamazsınız. Baskı yapıyorsunuz, topu alıyorsunuz ama atakları o kadar hızlı sonlandırıyorsunuz ki oyun bir süreden sonra git geri dönüyor ve takım sürekli geri koşuyor. Böyle olunca da takımın boyu ciddi manada uzuyor. Bu sebepten dolayı savunma organizasyonu tam oturmuş değil. Örneğin bugün Davinson Sanchez yerine, ki birazdan geleceğim, veya Bardakçı olmasaydı, Sanchez yerine Nelson olsaydı skor biraz daha farklı olabilirdi. Çünkü Davinson Sanchez'in burada tek başına süpürdüğü birçok pozisyon var. Savuşturduğu birçok pozisyon var. Örneğin 4'e 1 kalıp da engel olduğu bir pozisyon bile var. Davinson Sanchez'in gerçekten çok üst düzey performans gösterdi. Bu uyum problemi kalktıkça, uyum arttıkça takımda bu sorun da, savunma organizasyonu sorunu da ortadan kalkacaktır. Çünkü Galatasaray ön alana basacak, topu alacak ve sete oturabilecek. Mesela maçtan sonra Çağdaş Atan iki takım da sete oturamadı diye bir cümle kullandı. Çok haklıydı. Galatasaray sete oturamıyor ki Kopenhag maçında da biz burada konuştuk tekrar. Galatasaray'ın ataklarını sürekli hızlı sonlandırma çabası aslında Galatasaray'ın belki de maçı kaybetmesine sebep oldu orada veya 3 puanı alamamasına sebep oldu. Ama dediğim gibi zaten uyum arttıkça, uyum problemi çözüldükçe Galatasaray'ın bu sorunun ortadan kalkacağını düşünüyorum ben. Son olarak bireysel performansına değinmekte de fayda var çünkü maçta direkt belirleyici oldular. Muslera ile başladım. Muslera yine Kopenhag maçından sonra hatalı bir gol yedi. Aslında golle iki tane hatası var Muslera'nın. Birincisi zaten yanlış çıkıyor. İkincisi muhtemelen yanlış çıkmasından kaynaklı bir kararsızlık söz konusu orada. Açıyı kapatamıyor. Yakın direkt dibini kapatıyor sadece. Sağ tarafı, yani Muslera'nın sağı çok boş kalıyor. Böylesine tecrübeli bir kalecinin bu hatayı yapmaması gerekiyor. Kazımcan maalesef erkenden sakatlanarak oyundan çıktı. Geçmiş olsun diyelim. Umarım ciddi bir şey yoktur ama maç eksikliği belli oldu. Ki ben Kazımcan'ı çok beğeniyorum. Beni takip edenler zaten bilir. Bardakçı diyecek bir şeyim yok. O kadar çok beğendim ki Abdülkerim Bardakçı'yı zaten genel olarak çok beğeniyorum. Hem stoperde hem sol bekte çok ciddi, çok iyi performans verdi. Bardakçı'nın iki tane pozisyonunu göstereceğim size. İlk pozisyonda Başakşehir'in ilk şutu, yanlış hatırlamıyorsam direkten dönen şutu. Karze ve sağdaki Başakşehirli oyuncuyla beraber 2'ye 1 kalıyor alanda, geniş alanda. O kadar iyi açı tutuyor ki Karzev ne pas verebildi ne de dikine top sürebildi direkt. Çok iyi konumlandı orada ki Karzev tam şut atarken onu hissediyor Bardakçı. Direkt müdahale ediyor topa. Sol beke geçtikten sonra açtığı bir orta vardı Sergio'ya. Hem topu alışı hem buradaki çalımı, ki buradaki çalımı bir stoperden beklemezsiniz. Ciddi manada bir çeviklik ve özel yetenek söz konusu orada. Daha da önemlisi kafasını kaldırıp orta açıyor oradan Bardakçı. Genelde Türk futbolcuları biliyorsunuz kafasını kaldırıp orta açmaz. Top oraya geldikten sonra topu bir şekilde diker içeri. Nereye giderse gitsin diye. Ama Bardakçı kafasını kaldırıyor. Bakıyor arka taraf bomboş. Arka direk boş. Sergio Oliveira boş. Direkt onun kafasına adresi teslim bir orta açıyor ama Sergio yararlanamıyor.
Davinson Sanchez ilk maçıydı. Çok iyi performans gösterdi. Gerçekten birkaç ufak hatası dışında pek hatası yoktu. Ki Davinson Sanchez ilk geldiği zaman analiz postunda Instagram'da ben şöyle bir şey demiştim. Davinson Sanchez öyle bir oynar ki sanki Ballon d'Or almış Cannavaro gibi hissedersiniz. Ama maçın sonunda bir hata yapar size maçı kaybettirebilir demiştim. Bu hatayı aslında ben Davinson Sanchez'ten bekliyordum ama hatayı yapmadı. Çok da iyi performans gösterdi. Nelson'un orada biraz da özellikle formsuz başlamışken Nelson işi biraz daha zorlaşacak gibi orada. Sacha Boey ve Torreira'ya bir şey demiyorum. Onlar zaten artık özellikle geçen senenin ikinci yarısından beri çıtayı bir yere koydular. Seviyeyi yükselttiler. O seviyenin altına pek düştüklerini ben hatırlamıyorum. Özellikle Boey'in ben ezildiği, mağlup olduğu bir maç, bir takım veya bir oyuncu hatırlamıyorum. Gerçekten çok iyi bir performans gösteriyor. Boey'in zaten bu sene transferi bekleniyordu. Belki önümüzdeki sene gider ki Avrupa'nın büyük kulüplerinin takipte olduğu biliniyor. Özellikle United ve Bayern Münih maçları onun tavanı, maksimum nereye çıkabileceği hakkında bize bilgiler verecektir. Tete'ye devam edelim. Tete ilk transfer olduğu zaman ben bir post atmıştım, analiz postu ve şöyle demiştim bazı rakamlarını verip. Tete'nin pas özelliği çok iyi. Zaten rakamlar da bu yansımış. Ama bunu asiste dönüştürmekte veya gole dönüştürmekte skorer tarafında belli başlı sıkıntılar var. Okan Buruk Hoca'nın bunu içinden çıkartması gerekiyor. Bu potansiyel Tete'de var demiştim. Gerçekten de baktığımız zaman son iki maçta o özelliği Okan Hoca dışarı çıkartmış gibi gözüküyor ki sağ kanatta kurduğu üstünlüğü ayrı bir beğendim ben. Orada özellikle oyun kurulumu ve atakları olgunlaştırması açısından Tete iki maçtır çok önemli rol oynuyor. Ziyech'le devam edelim. Ziyech tabii ki hala tam olarak hazır değil hem fiziksel olarak hem de takım uyumu olarak. Ama işte kalite öyle bir şey. Çok güzel bir şutla golünü attı Ziyech. O da sakatlanıp çıktı. Umarım ciddi bir şey yoktur. Geçmiş olsun diyelim. Barış Alper aslında ben kritik bir rol oynayacağını düşünüyordum Barış Alper'in. Ön alan presi için evet böyle oldu. Ön alan presinde çok iyi iş yaptı. Ama muhtemelen sol tarafta oynadığı için çok yetersiz kaldı. Barış Alper'i genelde biz sağ kanatta izliyoruz ve bütün iyi performansları hemen hemen sağ kanatta. Bu tarz fiziğiyle oynayan oyuncuların teknik kapasitesi biraz düşük ama fiziği ön plana çıkan oyuncular ters ayağıyla oynayınca aslında biraz sıkıntı yaşıyorlar. O terslere dönmede, sağına soluna dönmede veya içeri doğru dribling yapmada. Barış Alper de bu sıkıntıyı yaşadı aslında biraz. Icardi rekor kırmasına rağmen yine eleştirilen isim oldu aslında. Taraftarın eleştirisi var. Ben de bunu biraz normal karşılıyorum. Çünkü fiziksel durumu hala hazır değil. Bir an önce Icardi'nin de fiziğini toparlaması gerekiyor. Sonradan giren Kerem'i beğendim. Yine bir bencilliği vardı aslında. Tam şut çekerken sol tarafında Icardi bomboş, o pası vermedi. Kaan Ayhan'ı beğendim. Bazen üçlü stoper oynamasından alışkanlık kalmış sanırım. Ön tarafa çok hamleye çıkıyordu ama ondan sonrasında onu da yapmamaya başladı. Demirbay yine iyiydi. Sonradan girip etkili oldu aslında. Galatasaray'ın oyunun kontrolünü eline almasına faydası oldu ve oradaki sertliği sağladı ki en başından beri dediğim gibi Demirbay temposunu yakaladıktan sonra çok iyi performans verecektir. Ndombele'yi değerlendirmek için yeterli süre oynamadı. O yüzden bir şey diyemiyorum ona. Onun da hazır olması gerekiyor bir an önce. Zaha girdikten sonra çok top kaybı yaptı. Zaten maç önünde bunu konuşmuştuk. Fiziksel durumuyla oynayan bir oyuncu olduğu için ve fiziksel olarak henüz hazır olmadığı için çok top kaybı yapıyor. Onun da bir an önce artık sakatlığından dönüp takıma adapte olması ve fiziksel kapasitesini biraz daha yükseltmesi gerekiyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine yoğun bir gün, hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın maçı var. Allah güç kuvvet <laughs> verirse o ikisini de yapmayı düşünüyorum. Yetiştirmekte biraz zorlansam da yine yapmayı düşünüyorum, yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.